Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Dışarıdan satın almak yerine evde, saksıda, ev yapımı doğal gübrelerle biber tohumu çimlendirip elde ettiğiniz fideleri yine aynı şekilde kuralına uygun ve bol verim alacak şekilde saksılara dikip lezzetli ve doğal biberler elde etmek istemez misiniz? Gelin adım adım saksıda biber nasıl yetiştirilir birlikte izleyelim. Öncelikle çimlendirme toprağımızı hazırlayalım. Çiçekçilerden aldığımız bitki toprağını kullanacağız. Bu toprağı inceltmemiz gerekiyor. Bunun için elek işini görecek bir süzgeç kullanıyorum. Bu alt tarafta biriken toprak ile çimlendirme yapacağız. Tohumların çimlendiklerinde köklerinin daha kolay gelişebilmesi için gereksiz kalıntılardan toprağımızı temizledik. Bu şekilde taş, tahta parçası gibi kalıntıları atmıyoruz. Çimlenmede kullanamayız ama daha sonra saksıya dikimde kullanabiliriz. Bu kalıntıları temizlemeden toprağı çimlendirme için kullanırsak toprak daha sıkı olur. Bu da toprağın daha az nemli kalması demektir. Çimlenme için bu işimize gelmez. Toprağımızın içerisine Hindistan cevizi torfu ekliyoruz. Kendi ağırlığının 9 katı suyu ve besinleri emerek bünyesinde depolar. Bitkinin ihtiyacı olduğunda bitkiyi besler. Mantar ve çürümeyi önler. Gevşek yapısı sayesinde maksimum köklenme ve büyüme ortamı yaratır. Sudan, gübreden, zamandan tasarruf sağlar. Bir miktarda perlit ekliyoruz. Perlit toprağın havalanmasını sağlar. Bünyesindeki gözenekler sayesinde filtrasyonu arttırır, buharlaşmayı azaltır. Suyu muhafaza edeceğinden sulama ihtiyacını azaltır. Çimlenme sırasında çimlenme için toprağın nemli olması şarttır. Buharlaşma ile nemini kaybeder ise çimlenme riske girebilir. Burada çimlendirme işlemini yapacağımız viyolin altında delikler olduğunu görebilirsiniz. Domates çimlendirmede bu delikleri kapatmıştım. Ev ortamında fazla suyun yere damlamasını istemeyiz ve kontrollü sulayarak çimlenmeyi sağlayabiliriz. Ancak biber domatese nazaran biraz daha fazla suya ihtiyaç duyar. Bibere fazla su verip viyolün içinde kalırsa fideler zamanla sararır. Bu yüzden delikli viyol kullanıyoruz. Üstte bir parmak kalınlığında boşluk kalacak şekilde hazırladığımız toprağı viyole doldurduk. Tohumları yerleştireceğimiz toprağı soğan kabuğu sıvı gübresiyle ıslatın. Bu işlem tohumun direncini arttırır ve ilerleyen zamanda mantar gibi hastalıklarla mücadele etmesini sağlar. Gelelim tohumun hazırlanmasına. Tohumları bir gün önceden suya koyun. Çimlenmesi daha garanti olacaktır.
Bir gün sonra suyun üstünde kalan tohum var ise o tohumun içi boştur. Dibe çökmüş olan tohumları kullanın. Viyolün her gözüne 2 tohum ekiyoruz. Az alanda çok fide yetiştirebileceğimizden her göze tek tohum ekmeye gerek yok. Tohumların üstünü tekrar toprak ile örtün. Tohumların üstünü kapattıktan sonra toprağı bolca ıslatmamız gerekiyor. Kullanacağımız su soğan kabuğu sıvı gübresidir. Bu sıvı gübre sayesinde çimlenme daha hızlı olacaktır. Az önce ilettiğim gibi tohumların mantar gibi hastalıklarından da korumasını sağlar. Çimlenmeyi hızlandırdığı gibi çimlendirme sonrasında bitki gelişiminde de büyük rol oynuyor. Topraktaki zararlı mikroorganizmaları yok eder. Evdeki malzemelerle hazırlayabileceğiniz bu doğal sıvı gübrenin nasıl hazırlandığına yukarıdan ya da açıklamalara ekleyeceğim linkten ulaşabilirsiniz. Çimlendirme için ihtiyaç olan nemi sağladık. Şimdi de ortam sıcaklığı 20-22 derece olan bir yere viyolleri koyun ve çimlenmesi için bekleyin. En fazla 4-5 gün içerisinde çimlenecektir. Ara sıra toprağı kontrol edin. Toprağın üstü kurumadan nemlendirin. Fideler 4. yapraklarını çıkardıktan sonra saksıya aktarımını yapabilirsiniz. Bu işleme başlamadan önce toprağı ıslatın ki kökler ayırma işleminde zarar görmesin. Bahçeye dikim yapacaksanız önce bu büyüklükte bir kaba aktarın ve bahçeye dikilecek boya gelene kadar burada gelişimlerine devam etsin. Köklerine toz tarçın serpmeyi unutmayın. Antioksidan özelliği olan tarçın kemirgenleri uzaklaştırır, kök gelişimini destekler. Direkt saksıya dikimine gelirsek, saksı içerisinde çimlendirmede hazırladığımız toprak karışımını doldurun. Toprakta delikler açmaya yardımcı olacak bir cisim ile fideleri koyacağınız yerlere delikler açın. Fideleri bu deliklere yerleştirin. Fideleri yerleştirdikten sonra toprağı elinizle sıkıştırın. Kökler toprağa iyice temas etsin. Ve ilk suyunu yani can suyunu yine soğan kabuğu sıvı gübresi ile veriyoruz. Saksımızı gün içerisinde 3-4 saat güneş gören bir yere koyun. Ben burada saksıların üstünü örttüm. Malum kargalar ve diğer kuşlar meraktan gelip toprağı eşeliyor ve fideleri alıp atıyorlar. Sulamaya gelince toprak üstü hafif kurumaya başladığında azar azar su verin. Normal su verirken 15 günde bir soğan kabuğu sıvı gübresi vermeyi unutmayın. Soğan kabuğu sıvı gübresi birçok organik madde ve vitamin içerir. Aktif bir antioksidandır. Bitkinin büyüme sırasında karışım içerisindeki vitaminler bitkilerin karbonhidratları besin maddelerine dönüştürmesine yardımcı olur. Bitkinin gelişim sırasında ihtiyacı olan doğal vitaminleri doğru zamanda verirseniz bol bol ürün almanız kaçınılmazdır.
Size bir sır daha vereyim. Bitkinizin bol çiçek açması için, ki çiçek açması için fosfora ihtiyacı vardır, evdeki ürünlerle fosfor gübresi yapıp bitkinizi besleyin. Nasıl mı? Fosfor gübresini salatalık kabuklarından elde edeceğiz. Salatalık kabuklarını soyun. Bir kaba koyun. İçerisine su doldurun. Hava sıcaklığına göre 3-4 gün bekletin. Suyun rengi bu şekilde olduğunda gübreniz hazır demektir. Artık soğan kabuğu sıvı gübresi yerine 15 günde bir bu suyu kullanın. Ara sıra biberleri kontrol edin. Açık alanda olduğundan yaprak bitleri dananabilir. Yaprak bitleri biberlerin öz suyu ile beslenir. Bunu önlemek için doğal karışımımız mevcut. Yukarıdan ya da açıklamalara ekleyeceğim linkten bu videoya da ulaşabilirsiniz. Sizlerle paylaşmış olduğum bu kurallara uyarsanız saksıda biber yetiştirirken bol bol ürün almanız garantidir. Bir videonun da sonuna geldik. Bu videoyu paylaşın ki herkes görsün ve altına yorum yapın. En azından basit bir teşekkür veya bir öneri gibi geri bildirim yazın. Videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, kanalıma yeni geldiyseniz kanalıma destek olmak için ücretsiz olarak abone olmayı ve zili aktif etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere.